Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle iş dünyasının en çarpıcı başarısızlık hikayelerini konuşacağız. Evet, yanlış duymadınız, başarısızlık hikayelerini. Çünkü bazen en değerli dersler başarısızlıklardan çıkar. Öncelikle 1985 yılında Coca-Cola'nın yaşadığı efsanevi New Coke fiyaskosuna bir göz atalım. Düşünsenize, dünyanın en büyük içecek markası 99 yıllık formülünü değiştirmeye karar veriyor. Sonuç mu? Tam bir felaket. Tüketiciler ayaklandı, protestolar düzenlendi ve şirket sadece 79 gün sonra eski formüle geri dönmek zorunda kaldı. Bu olay, müşteriyi dinlemenin önemini gösteren muhteşem bir ders oldu. Peki ya Google'ın başarısız projeleri? Google Glass'ı hatırlayan var mı? 2013'te büyük umutlarla tanıtılan bu akıllı gözlük, mahremiyet endişeleri ve yüksek fiyatı nedeniyle kullanıcıların kalbini kazanamadı. Google Plus, Facebook'a rakip olarak sunulan sosyal ağ, kullanıcı dostu olmayan arayüzü ve geç kalmış bir girişim olması nedeniyle sessiz sedasız tarih oldu. Stadia ise bulut tabanlı oyun platformu olarak büyük vaatlerle geldi. Ama yetersiz içerik ve teknik sorunlar nedeniyle kullanıcıları hayal kırıklığına uğrattı. Ve gelelim Apple'ın karanlık dönemine. 1985'te Steve Jobs'un kovulmasıyla başlayan süreç, şirketi neredeyse iflasın eşiğine getirdi. Apple, Newton gibi başarısız ürünler ve karmaşık ürün gamıyla kendini kaybetti. Ta ki 1997'de Jobs geri dönene kadar. Bu dönem bize gösterdi ki, bazen bir şirketin kurtuluşu özüne dönmekte ve vizyoner liderlikte yatıyor. Bu hikayeler bize ne öğretiyor? Başarı garantili değildir, en büyük şirketler bile hata yapabilir. Önemli olan bu hatalardan ders çıkarabilmek ve gerektiğinde değişime açık olabilmektir. Eğer bu tür iş dünyası hikayeleri ilginizi çektiyse kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.